Vaktiyle ilim sahibi, takvalı bir alim yaşarmış. İnsanlar ona gelip akıllarına takılan soruları sorar, dertlerine çare ararmış. Bir gün uzak diyarlardan bir genç çıkagelmiş. Üzgün, kafası karışık ve kalbi sorularla doluymuş. Alimin huzuruna varıp şöyle demiş: "Efendim, aklımı çok kurcalayan üç sorum var, cevaplarını bulamazsam imanım zayıflayacak diye korkuyorum." Alim gülümseyip, "Sor evladım, hakikati öğrenmek isteyen kaybetmez," dedi. Genç başladı, birinci sorum, Allah'ı göremiyoruz, hissedemiyoruz. O halde var olduğunu nereden bilelim? İkincisi, eğer şeytan ateşten yaratıldıysa, kıyamette ateşle nasıl cezalandırılacak? Üçüncüsü, kader varsa ve her şey yazılmışsa, insan neden sorumlu olsun? Oradaki insanlar soruları duyunca sessizleşti. Herkes Alim'in ne diyeceğini merak ediyordu. Alim, kısa bir süre düşündükten sonra yerden bir parça kuru toprak aldı, gence fırlattı. Toprak başına değince genç canı acıyıp, "Bu ne efendim? Niye bana vurdunuz?" diye bağırdı. Alim tebessüm etti. "İşte evladım, üç sorunun cevabı tek olayda saklıdır. Bana vurdunuz ama acıyı göremedin, sadece hissettin. Allah da öyle, gözle değil kalple bilinir. Toprak soğuk ama başına değince ateş gibi yaktı. Şeytan da ateşten yaratılmış olsa da ateş ona azap edebilir. Son olarak, bu darbeyi ben kaderimde yazıldığı için mi vurdum, yoksa irademle mi? İrademle. Sen de bana kızdın çünkü sorumluluğun olduğunu biliyorsun. İnsan yaptıklarından sorumludur." Genç, gözleri yaşararak, "Şimdi kalbim tatmin oldu," dedi. Ve oradakiler, Alim'in hikmetine hayran kaldı.